Bazen insanın kalbi hızlı hızlı çarpar. Sanki içten bir el onu sıkıyormuş gibi olur. Gece uyuyamaz, gündüz huzur bulamaz. Korkular ve endişeler insanın ruhunu daraltır. Ama işte o anlarda mümin için en büyük sığınak yine duadır. Peygamberimiz korku ve endişeden korunmak için ashabına özel dualar öğretmiştir. Rivayet edilir ki Resulullah şöyle buyurdu: Allah'ım üzüntü ve kederden, acizlik ve tembellikten, korkaklık ve cimrilikten, borç altında ezilmekten ve insanların eline düşmekten sana sığınırım. Buhari, Deavat 38, Müslim, Zikir 25. Bu dua aslında bütün hayatı kapsar. Çünkü insanın en büyük sıkıntıları ya geçmişin pişmanlığı, ya geleceğin korkusu ya da bugünün zorluklarıdır. Bu dua ise hepsini Allah'a havale etmektir. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Yunus Suresi ayet 62. Ey dinleyen, korkuların seni esir aldığında, endişeler zihnini sardığında Peygamberimizin bu duasını et. Çünkü o dua kalbi sakinleştirir, ruhu hafifletir. Bir sahabi anlatır, Resulullah geceleri yatağa uzandığında şu ayeti okurdu: Allah, müminlerin kalbine güven indirmiştir ki imanlarına iman katsınlar. Fetih Suresi ayet 4. Yani gerçek huzur Allah'ın indirdiği güvenle gelir. Ey dinleyen, bugün senin de korkuların olabilir. Gelecek kaygısı, hastalık korkusu, yalnızlık endişesi. Unutma, Allah yanında oldukça hiçbir korku seni yenemez. Ellerini aç ve de ki, Allah'ım üzüntü ve kederden, korkaklık ve cimrilikten, borç altında ezilmekten sana sığınırım. Sözler İlhamlı kanalında sana soruyoruz. Sen korkularınla nasıl baş ediyorsun? Yorumlara yaz. Korkularımı Allah'a teslim ediyorum. Çünkü korkunun ilacı teslimiyettir.